Gol atınca değişsene. Gol atınca değiş. Aç aç. Oğlum çalma gitme, gol yeriz. Kaldırdığın gibi gol. Gel. Gel geri. At pas at pas. Gel gel. Koş koş. Allah! Allah! Ya sen bir şey olmaz. 3 gol olsun ya. İleri. Gel geri. Gözlük. Gör buradayım. Gözlük. Vur kale. Hadi. Atama. Helal be. 2-2.
Altınova'dalar şu an. Maç Altınova sahilde oynanıyor. Ahmet Oytun. Burası Altınova.
Kuzu koşu kale.
Teşekkürler. Denizli'ye de selam olsun. Ahmet Bey. Tekirdağ'dan Denizli'ye selamlar, saygılar. Askerliği yaptığım şehir. Denizli Bozkurt İlçe Jandarma Komutanlığı. Hepsine selam olsun. Alayda da bulundum gerçi merkezde.
Azat yok, Azat ne yaptı şimdi? Abi kaleye geçelim.
Azat oğlum şu sarılıyı kale koyun işte.
Bak şimdi 4-2 yaptık, 4-4 oldu. 4-2'den 4-4 oldu.
<laughs> Yaş 40'a dayandı. 40'a merdiven dayadık. Ama gençlerle takıla takıla inşallah genç hissediyoruz biz de. Oo, güzel bir atak. Lan of, çok iyi. Bizim takım yedi ama sonuçta gol güzeldi. <laughs> Takdir etmek lazım.
Vur vur vur.
Lan lan lan. Aha.
Hayır hayır, geç geç ileri.
Gençler kaç kaç bu arada be? 4-3. Tamam, demek ki takım adil olmuş. Nasıl oldu? 4-3'ten 5-4 mü oluyor beyler?
4-4 oldu, az önce attılar 5-4.
Ha, şimdi 5-4 oldu. Peki.
Nasıl yendiriyorsun?
Peki. Ay, helal olsun sana.
Benim bir golüm var mı?
Maşallah.
Abi sen hoca mısın?
Yok. Oo, tamam Ahmet Bey. Sizinle hem adaşız hem de meşrep olarak da yakınız. Eyvallah. Çok güzel bir şey bu.
Ben de çok seviyorum zaten. Boş zamanlarım hep gençlerle geçiyor. İş, ev, gençler. Öyle altılı ganyanmış, kahvehaneymiş. Yok öyle şeylerimiz yani. Gençlerle takılıyoruz. Evde çocuklar. Mahallenin çocuklarıyla mesela çok hemhal oluyorum. Sokağın çocuklarını organize ediyorum. Hadi bakalım 1 2 3 yarış diyorum. Oo, nasıl coşuyorlar. Bir de ufak tefek hediyeler veriyorum onlara. Havaları uçuyor hepsi. Çocukları mutlu etmek çok kolay. Onlar mutlu olunca sen de mutlu oluyorsun. Değişiklik oluyor. Ferahlıyorsun. Hoşluk. Zamanın değerlenmiş oluyor. Aha da geldi. Evet, evet. Bu videoları da biraz şey için çekiyoruz. Hani sadece video çeksek artık telefonda yer kalmıyor hafıza kartında. Sil sil sil, hangisini sil hangisini silme bir kısmı çok önemli de oluyor, kritik de oluyor. Hem böyle insanlarla paylaşıyoruz, hoşuna giden insanlarla, arkadaşlarla, kardeşlerle paylaşıyoruz. Hem de YouTube'da hafızada tutuyor işte. Telefonda yer kaplamamış oluyor. Biraz internet yiyor ama böyle de bir faydası var. Yayınları da onun için açıyorum doğrusu. Evet.
Hasan. Yapma.
Bakalım.
Ali Fatih geçsene o tarafa.
Teşekkür ediyorum. Aleykümselam Ahmet Bey. Bizden de size selam olsun. Emekliliğin tadını çıkarın. Daha bizim çok var. Jota aleykümselam. Biz de sana selam ediyoruz. Aha da geldi atak. Hop.
Kaç kaç 7-4 mü? Koşun ben neye bekliyorum?
Şarj %15. Ahmet Bey, Denizli'nin neresindensiniz? Benim Sarayköy mü vardı Denizli'nin? Saray içi mi vardı? Saraylı bir ilçe olması lazım. Saray düzü de olabilir, bilmiyorum şimdi. Orada halamın oğlu var, kuzenim.
Alper dalsana atara.
İmamlık yapıyor. Sarayköy, Sarayköy galiba. Aynen Sarayköy. Tekirdağ'da Şarköy var. Denizli'de Sarayköy olması lazım.
Alper adam çocuk. Ali
Evet, şarj bitip yayın iptal olmadan kapatıyorum. Maç gayet güzel gidiyor. Çocuklar çok kaynaştı birbiriyle, anlaştılar. İlk defa birbirlerini gören çocuklar bunlar. Üçü bir ekip, ikisi bir ekip, biri bir ekip. Üç ayrı ekip yani, altı kişi. İlk defa bir araya geldiler ve müthiş uyumla efendi gibi oyunlarını oynuyorlar. Çoğu yetişkinde olmayacak akıl ve zeka bu çocuklarda var. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Yayını bitirmek zorundayım şarj probleminden dolayı. Maç da ayrıca güzel gidiyor. Çok eğlenceli. Hem izlemesi keyifli hem de heyecan verici. <laughs> Çoğu birincilik maçında olmayan heyecan burada var. Aferin çocuklara. Hadi bakalım, selamlar.